Videomuzun adı köpek gebertmece.
Köpeğimiz işte bu.
Evet. <laughs> Bu tombili.
Şimdi ilk hareketi ona ben yap. Sıra sende.
Güreşçi Aras.
Ben senin için konsol tutarım. Şimdi köpeğe ben silah sıkacağım.
Sık bakalım. Sıktı. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Tabii Aras'ın kanalına da abone olun.
Taş demir temiz köpeğin baklava yazacağın için köpeğe tıklayınca kanala girebilirsiniz.
Nasıl bir şeyse artık. Şimdi ver.
Şimdi
Götüne kılıç sokacağım.
o kılıç çok narin bir kılıç. O 5000 bak bu karakter. Arkadaşlar bu karakteri yerel mağazalardan alabilirsiniz. Sadece 5000.
Evet. Sadece 5000. Kesinlikle çok ucuz. Neyse biz işimize dönelim. Halk da gebermiş köpek gebertirken.
Şimdi köpekten başka bir şey gebertmek için getiriyorum. Panda! Şimdi bu dombiliyi geberteceğiz. Bir de bunu geberteceğiz. <laughs> Öncelikle bunu ben tek atışta öldürebilirim. Bitti. Sıra sen buna yap. Ben telefon tutarım.
Havada.
Şimdi sıra ben bunda.
Klasik Aras. Televizyona <laughs> geliyordu.
Bugünlük bu videomuz burada sona eriyor. Bugün sizinle bir tane videoyla daha karşınızda olacağız.
Evet.